Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mustafa abi.
Ne yapıyorsun abi?
İyi abicim, sizler ne yapıyorsunuz?
Ben de iyiyim. Bu Erol Yüksel kim abi?
Erol Yüksel kim? Bizde Haber Dairesi'nde başkan yardımcısı.
Hı. Dershane hakkı milletin hakkı diye tweetler atıp duruyor.
Erol Yüksel mi?
Evet.
E, kaşınmaya başlamış oldu demek ki. Buyur.
Haberin olsun abi.
Uyaralım abi, kulağını çekelim.
Yok, kulağını çekme ya. Gereğini sonra yap. Şu an yapmayacaksan da tamam mı?
Hı.
Yani hani onu da kullanırlar. Ama adamı bil yani.
Allah Allah, enteresan.
Dershane hakkı, milletin hakkı diyor. Bunlara ne? Bunlar yürek mi yedi abi? Ne bu cesaret nereden geldi bunlara? Neyse haberin olsun abi. Tamam.
Tamam abicim, tamam.
Hadi görüşürüz.
Bugün şeyle görüştük Sümeyye Hanım'la.
Heh.
Ee, şey vardı, bir talebi.
Tamam. Biliyorum abi.
Gereğini, gereğini yaptık abicim.
Tamam. Yani o konuyu bir gündeme getirin. Onlar bir kampanyaya dönüştürmek istiyor. İyi olur abi.
Tamam.
Tamam abi. Hadi görüşürüz.
Peki abi. Hadi sağ ol. Sağ ol.